Ben hepinizin sesini kapatmışım biliyorsun. Şurayı alacağız. Hadi canım, orayı da alıyorlar. Havadan indirecekler bizi. O zaman şöyle şu taraflara kayalım.
Allah aşkına bir tane silah yok ya.
Adamlar fişek buluyor atıyor. Sen ne diyorsun? Nasıl yok? Şu hangara girmem lazım.
Yok abi. Sağ sağ yok abi, silah yok.
Ben sizin işaretleri görmüyorum ha, ona göre.
Ben
Adamın canı fırt.
Git uyu. Git uyu git.
Ya da bile git uyandır bizleri. Gelme. Uyandırma. Bitir o yavşağı. Gel beni tut kanka. Gel ben buranın içinde burada köşede tut. Tut tut tut. Burada değil gel. Tamam tut burada tut.
Valla dedim ya her o ya Mero.
Aslında uyandırabilirdin de.
Yok, gerek yok.
Çatının üstünde biri var. Çatının üstünde biri var. 350 yönde çatıda biri var. Reis gir içeri. Reis gir içeri. Gir içeri gir. Çatının üstünde biri var. Dikkat edin.
Ehmed yok ya. Bir pompalı ben sana.
Al.
La ben pompalıyı istemiyorum.
Dur sana biraz şu içeceği iç. Enerjin yerine gelsin.
Niye biraz 556 bıraksana çok.
Al 556'nın hepsini bırak.
7.62 kimseye lazım mı?
Var.
Bilo o adamın silahını aldın mı?
Gidiyorum almaya işte. Gidiyorum.
Reis önündeki hangarın üstünde.
M762 var.
Sağdan bot geliyor bak, gördün mü?
Yukarıda yukarıda.
Ben de
Bekle. Üstten geliyor. Önümüzde. Sağda. Aradan geliyor, aradan geliyor. Vur şunu. Bir de son bir kişi buradan geliyor. Reis yanında, reis yanında. Tamam süpersiniz. Gel. Gel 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 gel, süpersiniz.
Bir tane burada önümde.
Sıkıntı yok. Bende mermi bitti. Son mermilerdi. Sağdan geliyor. Bekle, geliyor, geliyor. Şu adamların bir lootunu almam lazım.
Adam yanında burada. Bak tam orada. Burada.
Muro seni kaldırırız kanki. Biri burada, biri burada. Baygın mı bu?
Orada merkez var. Bak orada.
Ne ana gözü.
Ha burada. Ha sonra arkandaki.
Ay işaret fişeği varmış la burada.
Adam var mı hala?
Gel gel burada şeyi al gel. Örümcek al gel. Gel buradaki örümceği al. Yoksa alayım getireyim mi size?
Al al.
Aldım getiriyorum size gel.
Getir beni kaldır.
Diyeceğim burada.
Tamam örümceği bıraktım yere Bilal al.
Ben aldım örümceği.
Burada bir tane var bıraktım tamam.
Kimse kalmadı mı?
Hep çayını doldurdum.
Şimdi ölenler kim?
Aso dikkat et, oraya pusu atmış olabilirler. Bakma benim canım yok. Yiyorsa o beni alamaz.
Valla iyi oynadı.
Direkt direkt dağıldı.
O canlı.
556 var mı? Bir de sesini kapalı.
İyi? Eyvallah.
Yok, bende mikrofon açık da. Ama diğer sesler komple kapalı. Çağırdın mı onu?
Evet. Loot var mı ya?
Ben şu fişeği bir atayım mı?
Loot var mı yalnız?
Bir de şu arka taraflar sende. İşaret attığım yer sana geliyor değil mi?
Çağır
Çaldı çaldı.
Çağır.
Götüne ha.
Kaç para var sizde? Bende 39.
Bende 6.
Tamam. Maksat AVM falan, ona bakalım.
Bende 45.
Drop gelsin, ben AVM'mi çekeyim hele.
Oo abi
Araç geldi, motor geldi. 170 yönünde. Şurada.
gördüm.
Başka araç da geldi.
Drop'un oraya gelecekler ha bak.
Bir düştü. Kulübenin dibinde, kulübenin dibinde. Arkadan sarın. Şuranın dibinde. O da düştü. O da düştü. Kulübenin altı iki baygın. Kulübenin altı iki baygın. Biri de yakında.
Elinize sağlık beyler. Başka araç geldi. Bizimki mi?
Evet.
Muro git onların lootunu al. Ben AVM'mi çekiyorum. Muro senin silahın şurada. Gel al. MG3.
M4 16 burada var.
Valla bir şey yapmıyorum ki.
Burada.
Olmuyor diye baksana. Oğlum. Tamam.
Aha Murat abi. Sıra başlara.
Dürbün var mı sizde? 4, 8, 6. 556 mermi.
Adama loot yetmiyor.
Var mı sizde?
Ne?
556 mermi falan.
Bende var da azdır, 360 tanedir.
Çok azmış kanka ya. Vallahi
Bak burada 4x falan 3x bir sürü şey var.
Nerede?
Bak
ben aldım da ağ fırlatıcı falan lazımsa gelin buradan alın. 7.62'leri falan bıraktım. Verecek misiniz mermi biraz?
burada ben sana 80 tane veririm. Yeter mi?
Kanki burayı da almışlar. Lazer zaten varmış bende. 80 tane mi? Hiç yoktan iyidir be kanki.
Ya bre ben şimdi
Markete gidelim mi? M24 çekecek misiniz?
ben çekerim valla.
Ben çekmiyorum.
40 tane var bende. Kim çekecekse gel.
Sen M24 çekmiş misin?
Ben AVM çekmişim.
Oo. Oo.
Drop'tan AVM çektim ya.
Drop'tan hangi silah var başka?
MG3 yanlış değilsem. Ön koltuğa devret bilo.
Hepsi de
Elinize sağlık. Oradan çok iyi çıktık. Geri dön, geri dön. Oranın üstüne geri dön. Çatının üstündeler. Çatının üstündeler. Dur.
Oo.
Burada bir var. Biri de çatıda yatmış. O ne biçim atlayış ya. O ne biçim atlayış ya. Allah aşkına ya.
Abi aslan
Fireyi tutabiliyor musunuz? Sisledim firenin orayı bilo. Ben bomba atıyorum size.
Nasıl bir şoför?
Şimdi abi.
Ben niye biraz durum durum?
Düşürdün mü onu reis?
Yok yok yok.
Ha çatıdaymış.
Uçma var.
Bekle bekle bekle. Bekle onları bir yerden alacağım.
Nasıl nasıl?
Bekle.
Yumruklar.
Bunlar bot gibiydi lan.
Sen abi yanına gitmiş böyle dedi.
Diğer arkadakiler peki? Aa, geliyor.
Şurada.
Yedi bak gördünüz. Düştü mü?
Düştü bayıldı da.
Yapma be emmi. Valla dayı diyeceksin, emmi değil. Oradan ateş ederken iyiydi. Gel. Mermi aldıysanız rush. Bir daha olacak orada. Bir daha olacak. Adam en yakın çağırma kulesine gidecek.
Sen abi.
Hadi fire. Bile evlere yakın gitseydin ya kanki. Ulan bunun benzini bitti.
Tek kişi ya.
Onun tek kişi olmaması lazım ya. Bayıldı çünkü. Yan yana gelme, yan yana gelme. Kırmızı alandan bir çıkalım. İyi ki yan yana gelme dedik.
Ben gideyim arabayı almaya.
6 tane kit var la bunda.
Sen abi git.
Tava bir işe yaramıyor. Oradaki dikey tutamağı aldınız mı?
He ben aldım. Benzin alacağım da alamıyorum ya.
Bu adam buradan geliyorsa.
Ha iyi buradalar. İyi buradalar.
Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Evin içi mi? Ulan Hüsnü sen şeydesin.
Biri kulede.
Bir
Kaç kişi? Herhalde o takımdı.
iki.
Oradaki arkadaşlarım. Bunlar benim lootuma gidecekler.
Senin lootun kapalıdaymış.
Seni tam nerede vurdu?
Arabayla Hüsnü'nün lootuna gidiyor.
Çatıda lan.
Reis senin daha bir çağırma hakkın var değil mi?
Var var.
Çatıdalar mı? Onlar nasıl çatıda oluyor kanka? Onlar bitti ya.
O kapı yeni açıldı.
Kapı sende bug'da görünüyor. Arabayla binip kaçtılar.
Ha.
Tabii canım.
O zaman
Ey o araba sağlam ha bak araba.
Arabayı alın. Baktığım araba sağlam da. Onlar da en yakın şuraya gitmişlerdir.
Adam burada burada. Burada.
Bana niye ses gelmiyor, sıkma sesi ya? Nerede? Aa, şeyin orada. Şurada.
Bilmezsin.
Bitir onu. Bende niye öldü göstermiyor?
Aha, oyun alanı.
Aa, bende silahın sesleri tek geliyor.
Oyun alanı öldü.
Bir o araba gelsen oraya.
araç geldi yanıma.
Eyo Bilal'in yanındalar.
Kanki hepsi Bilal'in yanında değil. Hepsi Bilal'in yanında değil. Biri burada uyandırıyor. Bak biri burada geldi. Nereye kaçmayı düşünüyordun sen kanki?
Bilo beni kaldırırsan.
Kaldırayım dur. Şimdi buradan iki kişi geldi biliyorsun.
Alt katta.
Biri kaçtı.
Ha?
Devamı orada mı? Geleyim mi?
Tabii tabii iki kişi geldi ya bura.
Alt katta, alt katta.
Bekle bekle, enerjiyi bir fullleyeyim canım.
Çatıdalar çatıdalar.
He, ses geliyor bana. Ya en azından siz ölseniz ben tutarım sizi, biliyorsunuz.
Ölmüyor.
AVM orada AVM.
He, çatıda. Bekle. Bir düştü.
Bir tane baygın çatıda.
Çatıda bir baygın, diğer de aşağıda.
Lan yemin çatıyor. Gelirsen.
Eyo ben AVM yedim. Bir arabaya bin bas Eyo.
Garajın içinde.
Eyo arabaya bin bas.
Öyle yapacağım kanki, dur.
Nerede?
Öldü mü? Ha?
Ben
Benim ben.
Sensin dayı. Dur, Yusuf seni çağırayım ya.
Aa ses var. Binada.
Bana ses gelmiyor bug'da. Tamam, o öldü.
Aa bizi.
Uçak geliyor, uçak neye geliyor?
Bir 15 lira.
Ben komple sesleri kapattığım için bazı sesler bana gelmiyor.
O acaba arkadaşını çağırabildi mi ya? Yusuf gel bak, burada M4 falan var. Burada bir sürü loot var.
Reis gel buradaki loot'u al gidelim. Ha araçla gidiyor.
Nerede, nerede, nerede?
Tekeri alabilsem var ya. Ulan bir daha. Hadi canım. Kaçtı o. Burada başka araç yok muydu? İkili araba bende vardı. Buranın içinde yok. İkili arabayı alıp gidelim. Muro. Gel. Gel şu ikili arabayı al gidelim. Bir araba daha bulalım. Sen kullan kanki. Yoldan devam et. Yolun öbür tarafında motor var. Şurada. Kanki o diğer adamlarını çağırmaya gitti. Bilal siz şu motorla gelebiliyorsanız gelin biz gidip onları yolda keselim. Tamam şuradaki motoru alın. Dur bu yolda kit bırakayım onlara Muro. Tamam devam et. Devam et. Devam et. Devam et. Evlerin oraya git. Evlerin orada çağıracak adamları. O biri arkadaşlarını çağırmaya gitmiştir her ihtimale karşı. Aynen öyle. Arkadaşlarını çağırıyor. Olduğum binada aşağıda iki kişi. Aşağıda evin arkasında. Buradalar. Üç kişi. Üçü de buralarda kanki. Üçü de buralarda.
Yani
Aa beni bayılttı. Bayılttığı gibi bitirdim Muro. Orada yatıyor. Can basıyor. Sık altında altında. Süpersin. Diğer iki kişi de var. Dikkat et. Yat çatıya. Yat çatıya.
Kanki dikkat et. Bomba at aşağıya. Gelecekle iki kişi birden basacak seni. Bomba atabilirler.
Tamam yok ki.
Yok yok, onlar atabilirler. Sen git loot'a. Çatının en üstüne çık. Geldi. Sakin sakin. Diğerini bitir. Tamam. Sakin. Bitirse Muro bitiyor. Bitirse Muro bitiyor. Bitirebilir de. Bitirdi. Muro'yu bitirdi. Ölecek varsa çatıyı basın. Beni çağır. Beni çağır hemen. Kapanmadan.
Yakalamıyor kapanıyor.
Hadi canım ya.
Kakalamıyor.
Aynen öyle. Benim lootum nerede?
Seyit abi sen öldün mü bana kapandı.
Ay ya, ben öldüğümde kapandı. Ben biliyordum bitirecek.
Ben öldüğüm gibi zaten.
Şanssız
Ben lootum nerede?
Ben unuttum yukarıda ya. Git al git.
Alıyor.
Alan yapın 30 saniye. Alan yapın. Araç, araç, araç. Araç alan, araç alan.
Bir şey gördüm.
Ya böyle bir dur ha.
Araç artı alan.
Bizim canımız var sen.
20 saniye, 20 saniye.
Ha burada.
Kendisi de var ha.
Bilo çabuk.
Abi şeyin elbisini al.
Kitin varsa gel. Reis hatta enerjiyi bas.
Var.
17, 16, 15, 14, 10, 9, 8. Ölüm geliyor. 1000 metre siz yetişemeyeceksiniz herhalde.
Yetişiyor.
Bilo sen canı fulle. Reis sen fullemeseydin. 4 saniye durduğu gibi ölürsün. Bence ölürsünüz. Benzininiz var mı? <clears throat> Kanki oradan niye gidiyorsun ya? Oradan niye gidiyorsun, yolunu uzatıyorsun? Geri git, sulu alanın sağ tarafından git. Bilo sen al arabayı devret ya. Ölürsünüz, ölürsünüz.
Abi bari bir şey boşalt.
Git basmıyor senin.
Ölürler, ölürler. Kit bassalar da fark etmez. Fer patron bastı, reis basamadı. Reis sargı bezleri iç. Full sargı yapman lazım. Yani düşün 15 saniyeniz var. 15 saniye boyunca sakin. Tepelerden inerken turboyu bırak.
Orospu çocuğu.
Küfür etme lan, küfür etme. Adam millete küfür ediyor. Ulan bir oyun içinde yer mi? Reis düşer. Patron da düşer. Güzel oyundu. Evet evet, güzel oyundu.
Kimse çayını içmemiş.
Çok heyecanlıydı onlar.
Şimdi ne kadar hasar? En az hasar reismiş. 18-20 leşmiş be.
Oyundan al.